Nergis Emiroğlu. Senin inat edip gittiğin bu yol tehlikeli.
Sen beni mi suçluyorsun ya?
Senin baban nerede? Seni, Yağız'ımı, Didem'i çok sevdim ben.
Beyza'nın katillerini bulacağım ve hayatıma Fatih olarak devam edeceğim.
Acı getirenler ülkemize, şehrimize kadar gelmişken, şimdiye dek gördüğümüz en büyük düşmanla karşı karşıyayken bizi bırakamazsın.
Kendimi suçlamaktan vazgeçemiyorum.
Neredeydin abi, neredeydin? Ablamı sokak ortasında vurdular, neredeydin?
Fatih.
Akıncı yeni bölümüyle Cuma akşamı ATV'de.
Büşra, Büşra.
Neden? <laughs> Ya Şükrü bu böyle olmaz.
Hayır, <laughs> böyle olmaz.
<laughs>
Neydi soru? Veremeyiz biz böyle cevap galiba bu soruları.
Bir araya geldiğimizde iş için çok enteresan, sanki birbirimizi yıllardır tanıyormuşçasına bir uyum yakaladık açıkçası. Sette de ben çok keyif alıyorum kendisinden, kendisinin varlığından. Çok iyi oldu yani sette başıma gelen en iyi şeylerden bir tanesi diyebilirim Şükrü için.
Bu arada ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Teşekkürler.
Kesinlikle. Ya benim için de şöyle bir şey oldu bu arada. Oluyor yani. Ya böyle her gün call sheet'e bakarken ya Büşra var mı yok mu? İşte ben ne zaman geliyorum, o ne zaman geliyor?
<laughs>
Çünkü gerçekten bu bir klişe cümledir ama biz de klişe değil, gerçekten çok eğleniyoruz biz.
Okey.
Ve bir dakika, bunu konuşmamız lazım şu an.
<laughs> Ben cevabımı aldım. Tamam. Beyefendi daha dakikmiş.
Hayır ya, hayır, sensin daha dakik.
<laughs> Hayır ya, ben dakik olacak son insanım zaten.
<laughs> Sensin daha dakik, sensin. Sensin, sensin. Büşra. Ben konuşmuyorum.
Ya değil mi? Hangimiz daha tez canlı? Kesinlikle ben derdim kendime ama Şükrü ne der bilmiyorum.
Büşra, Büşra.
<gasps> Okay.
Ya bu soruları bizim ama veremeyiz biz böyle <laughs> cevap galiba bu soruları.
Neden?
Bilmiyorum. Şimdi benim titizeceğim, sen de ben kirli miyim diyeceksin.
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Sen benim titizeceksin, ben de nasıl yani?
Hep ikimizin de titiz olduğu alanlar farklıdır yani eminim.
Evet yani full spektrum ikimiz de birleştiği zaman bir titizlik abidesi.
Yani ayrıca ikimiz de titiz olabiliriz. İlla birimizin daha fazla olmasına gerek yok. İkimiz de diyebiliriz mesela bu sorunun cevabına.
Sanaydı bu cevap.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Ben kapı açık uyuyamıyorum, yatak odasının kapısı açık olduğu zaman. <laughs> Yani tuhaf mı bilmiyorum ama.
Kesin var yani, yok diyemem asla. Kesin, benim kesin takıntılarım var.
Benim aklıma geldi. Bir de mesela hangi odada oturuyorsam sadece o odanın ışığının yanması gerekiyor. Diğer bütün yani insanın olmadığı odaların ışığının kapalı olması gerekiyor. Bir de böyle bir takıntım var.
O bende de var ama o biraz hani tasarruf.
Hayır, tasarruf.
Tasarruf.
Herkes bunu tasarruf zannediyor ama gerçekten rahatsız oluyorum yani. Bir şekilde rahatsız oluyorum.
Bu durum bende de var bu arada ama hiç ben bunu <laughs> sıkıntı olarak görmedim.
Sıkıntı olarak düşünmemiştim. <laughs> Bu bir sıkıntı Şükrü.
Öyle mi?
Evet, başka insanlardan gördüm. Ben de bunu bağlasana.
<laughs> Benim de kesin vardır bu arada ama şu an gelmiyor aklıma. Takıntı olarak. Ya mesela şey...
Senin peki diş fırçalama takıntın olabilir mi? <laughs>
Ya bence herkesin biraz diş fırçalama takıntısı olsa fena olmayabilir yani.
Hayır ama hayır, günde 2 defa diyor uzmanlar ya, ben sadece sette senin 3 defa fırçaladığına falan şahit oldum. Buraya geçebilir miyiz? <laughs>
<laughs>
Okey.
Ama şimdi bak atıyorum mesela brokoli yiyorsun, humus falan. O evet yani biraz çok sebze bazlı yediğin zaman.
Evet. Doğru, senin beslenme tarzın.
Mesela kapıyı kilitliyorum. Kilitlediğimden adım gibi eminim. Çünkü kapıyı kilitlerken diyorum ki ya Şükrü kapıyı kilitliyorsun değil mi?
<gasps>
Kilitliyorsun falan. Hani ama çıkıyorsun yarım saat sonra kapıyı kilitledim mi ya?
Ben
Mesela ocakta yemeğim yok ya. Yok yani. Hani öyle bir şeyim yok ama acaba ocak açık mı? Niye açık olsun ocak?
<laughs> çok çok hasta. Ya benim anahtar elimde. Anahtar elimde, bakıyorum yani. Elimde tutuyorum anahtarı. Hala kapıyı çekerken tereddüt ettiğim zamanlar oluyor. Ama anahtar elimde. Ve bu son zamanlarda çok daha sık olmaya başladı.
Evet işte ben de bundan bahsediyorum. Bak bu bir takıntı mesela.
Bu takıntı.
Yorucu da bir takıntı.
Çok yoruluyoruz.
Obsesif kompulsif bir şey mi? Yok o değil.
Ya o sürekli tekrar eden davranışlar.
Onun kuzeni gibi bir şey olsa gerek.
<laughs> Ben sanki daha takıntılıyım gibi senden. Yani bir olayı daha çok gündeme getiriyorum.
Sanki ben de daha takıntılıyım gibi bu arada.
Senden daha çok aynı olayı gündeme getiriyorum.
Ama şimdi o başka bir şey canım. Benim de takıntılı olduğum şeyler var.
<laughs> Ya Şükrü bu böyle olmaz ki.
Hayır <laughs> böyle olmaz. Şimdi sen mesela az önce de sordun ya takıntılı olduğun neydi soru? <laughs> Soru neydi? Belki ya soruyu bilmiyorum ama hayır ondan önce ben o saatten beridir takıntılarımı düşünüyorum mesela.
Hangimiz daha takıntılı?
Bence o yüzden şu an en takıntılı adam benim. Çünkü bir sürü şey geldi aklıma.
Evet, wow, okey, güzel. Güzel cevap. Çok iyi, zeka dolu cevap. <laughs>
Bu galiba benim.
Biz kendimiz birbirimizi tanımıyor olabilir miyiz ya? Günde mesela kaç saat uyuyorsun?
Ama bu yani
Kaç saat Her gün sabah 7'de kalkıyor. İşimiz aynı anda bitse bile. O yüzden yani kesinlikle sen daha uykucu olamazsın.
ama mesela sen akşamları böyle atıyorum mesela set bir saat ara verdi falan. Uyumuyorsun, ben uyuyorum.
Evet, onu yapamıyorum ben.
Ama yapıyorum. Ya beni bırak 20 dakikada yani 1.90 adam böyle 80 santim yerde uyuyabiliyorum.
<laughs> Evet, o zaman Şükrü.
<laughs> And the winner is... Bence Büşra daha komik.
Şükrü. Ya.
Ya <laughs> Ya komedi de böyle hani farklı şeyler oluyor ya. <laughs> Sus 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 sus.
Okay. O hicivde daha iyiyken ben <laughs> falan ya gibi bir şey.
Hayır hayır, yani onun mesela ya bence o daha komik. Sence de ben mi daha? O zaman ay teşekkür ederim.
Şöyle diyebilir miyiz ya? Ben Avrupa sinemasındaki bir komik, sen bir Hollywood sinemasındaki o komikti.
Tamam, evet, farklı komedi algısı.
İlk bakışta sen daha komiksin bence.
Hayır hayır.
Ben tanıdıkça daha komik oldum.
Aa lütfen. Hayır hayır.
<laughs> Beni tanıdıkça daha çok gülersin gibi geliyor. Söylemeyeceğim. <laughs> Söylemeyeceğim.
Niye söylemeyeceksin ya?
Hayır, söylemeyeceğim.
Hayır, söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle, keseriz.
Keseriz. <laughs> Böyle mi kandırıyorsun beni? Yani lakabım aslında olmadı. 23 Nisan'dayken Antalya'da o zaman şey oluyordu. Dünyadan çocuklar geliyordu. İşte her bir tane dünyadan çocuklar geliyordu. <laughs> Sanki uzaydan geliyormuş gibi. O da dünyanın her yerinden, ülkelerden çocuklar geliyordu.
Ne bu dünya?
Bizim okula da Saha Cumhuriyeti gelmişti Rusya'dan. Nikolay diye bir çocuk gelmişti. Ve kim öğretti bilmiyorum ama biri çocuğa bana <laughs> leylek demesini öğretmişti. Ve çocuğun yani söyleyebildiği tek kelime <laughs> Türkçe leylekti ve sürekli bana leylek deyip durmuştu. Bu belki lakap sayılabilir ama bunun yayınlanmasından çok da emin değilim. Yani çok etkili bir hikaye gibi de olmadı. Bilindiği üzere Akıncı'yı ilk defa 3 yıl önce bizlere bıraktığı bir mesajla tanımıştık. O mesaj bir anda tüm ülkenin gündemine oturmuş ve karanlığın ortasına hilal gibi yükselen bir kahraman olmuştu. Akıncı tekrar nerede, ne zaman ve kim için ortaya çıkacak?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.